Tekno Gökhan'dan merhaba arkadaşlar. Bir kulaklık siparişi verdim internetten. Şimdi bunu açıyorum. Bakalım içinden ne çıkacak. Çok güzel paketlemişler. Küçücük kulaklığı koskoca kutuya koymuşlar. Evet. Faturası. Güzel. Kulaklığımız bu. J B L Zero şeffaf kulaklık. Baksanıza içi dışı bir. Şimdi açalım şunu. Nereden açılıyor abi bu? Şuradan da açılıyor. Açılmıyor. Açıyorum. Açıyorum. Kendimi Acun gibi hissettim ya. Evet, açıyoruz. Bakalım içinden ne çıkıyor. Çıksana lan. Oo, şey güzel. Şöyle bir turuncu şarj kablosu çıkıyor. Şurada da bir şey var. Bu ne? Ne var? Aa, silikonları kulağa oturmazsa ya da yedek olarak göndermişler. Bilmiyorum artık. Atalım şunu da. Nasıl bir kutu şeyi var ya bunların? Abi bu nasıl koparıyorum ya? Açalım. Dizayn olan. Hı. Abi kutunun içinden bir kutu daha çıkıyor ya. Şaka gibi. Abi baksana ama efsane gözüküyor ya. Şeffaf. Oo, iç dizaynı falan harika gözüküyor. Şimdi bunun ses kalitesine bir bakalım. Kontrol edelim. Şimdi bunun bağlantısına başlıyoruz. Şu iki ışığın da beyaz yanması lazım. Çıkartıyoruz. Otomatik bağlandı. Çıkardık birini abi. Bir ses aç, bir müzik açalım.
Zindanlar. Ses geliyor. Ses bayağı dışarıya da geliyor da. Duyuyor musunuz? Sesi gayet iyi, bir kulağıma takayım. Abi ses mükemmel ya. Sesi bozmuyor. Şurası dokunmatik. Bastığın zaman duruyor. Bir daha basarsan oynatıyor. İki defa basarsan değiştiriyor. Bence güzel bir kulaklık. Şu şeffaf görünümü ayrı bir güzellik katmış buna. Almak isteyen arkadaşlar için aşağıya linkini bırakıyorum. Hepsi buradan alabilirsiniz. Vakit ayırıp izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.